Belkıs Hanım, ablam Ayşegül Hanım ve ben Handan olarak biz yola ta evvelden çıktık. Yani annemin liseyi bitirmesiyle diyelim. Çünkü çok iyi bir terziydi. Sonrasında da bize terziliği öğretti. Bu işi kurduk ve çeyiz üstüne devam ettik. Ama kendi tarzımızla devam ettik. Annemin bir tarzı vardı. Anadolu'dan asla uzaklaşmayın çocuklar dedi bize. Biz de Anadolu'nun etrafında şekillendik. Yani belki yirmi sene falan kumaş ve ev tekstili üstünde kendi tasarılarımızı ürettik. Sonrasında işin içine biraz da böyle mutfağı sevdiğimiz için bakırlar girmeye başladı. Dedik ki bu eski bakırlar çok güzel ama bazıları kullanılıyor, bazıları kullanılmıyor. Baktık o eski bakırları bu sefer onlara yeni bir form vererek, yeni işlevler vererek mutfağımızda kullanmak üzere şekillendirmeye başladık. Öyle bir şekilde bakır grubuna dahil olduk. Bunun yanında da zeytin ağacı ahşap grubumuz var. Orada da ustalarımız var. Onlar da bize yardım ediyorlar. Bizim istediğimiz tasarıları beraber konuşuyoruz. O tasarıların hayat bulmasını sağlıyoruz.